Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 10 dakikada BULL ile kupa kasma challenge yapacağız. Hemencik Bull'ümüzü aldı Ali. Oyuna baş 523, tamam.
Kupası.
Tamam yazın. Hemen bir kutu kırmayla başla. Tamam, sıyrıldın ondan. Sıkıntı yok. Yürü yürü. Bekleme yapma. Çünkü beklersen adamlar AFK olduğunu sanır ve rush'a çıkar. Dikkatli ol. Dikkat et. Aa, Crow şey.
Of of.
Dikkat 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 dikkat.
Rol var ya.
Dikkat. Ölürsün. Tamam. Al onu kaç. Al onu kaç.
Ne yaptım ben?
Kaç şey.
Kaçtım.
Kaç.
Çok belli kaçtım. Dur birazcık durayım. Birazcık sakinleşsin. 3 kişi kalsın çıkacağım.
Ol. Tamam. Birazdan 3 kişi kal. Bu arada aksesuarların pardon.
Ya
Bu arada
of ya.
aksesuarın hala bitmemiş.
Yerimi belli ettin.
İyi de Mortis gelirse gelsin. Çakacaktın iki tane ağzına biter. 4 yüktesin sen. Ne bak.
Ha, daha çok belli ettin.
Sen dikkatli oyna. Oyna bak.
3 kişi kalmamış daha ya. Artı yedim kesin ama.
O garanti zaten oldu 4'le. 5'te 2 tane yiyor galiba. Artı alıyor.
Bak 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 bana geliyorlar. Bak.
Mermi değmeseydi görmeyecekti seni.
Hı. Ya bu neden bana, neden?
Küçücük yerde 4 kişi nasıl kalabiliyor ya?
Neden bana?
Dikkat et. Spike. Şuraya saklansan Spike sana vuramaz ha.
Of.
Şu bölge. Tamam.
Dokunma dokunma.
Tamam. Elim çarptı. Öldü Spike. Spike öldü. Sen de onu alırsın. Onu da öldürdükten sonra çak vur. Tamam. Bitti.
Win.
10 533'e yükseldi.
Toplam kupa sayısı 533.
10.
Hayır, toplam.
10 kupa kazandım.
Tamam, kazandığını demiyorum. Toplam.
Tamam.
Toplam kupa sayısı 533'e yükseldi. 10 kupada kazandı. Dikkat.
Dur şuraya gireyim.
Ve sen oraya dikkat et bence. Tamam, yokmuş kimse.
Tamam, şurada birazcık dinleneyim. Emzin dibine mi girsem?
Emzin dibine şimdi. Tamam. Yaklaştım. Vurdum.
Bitti.
Tamam, sakin ol.
O bitti. Emz gitti.
4 yüklesin.
Öbürkü maç. O girsin o.
Bekle.
Bekleme yapmasın o.
Vurursun. Vurdun ama. Tamam tamam tamam, artık gücünü topladı.
Şimdi kaçayım ben artık ya. Ultiyi de boşa kullandım.
6 kişi kalmış.
3 kişi kalsa ben rahat rahat saldıracağım.
Bekle, dikkat et, o gelecek sana. Bekle, gaz gelse bile şey yapma, çıkma. Gaz gelse bile çıkma çünkü o gaz gelince senin orada olmamasını yapacaktı ama öldürdü. Duvarın arkasına saklan. Gaz tam gelince içeri doğru kaçarsın ultiyle.
Orada bir Frank var ama.
Ultisi doluk mu? Yok, dolu değil.
Yok değil.
Tamam, orada saklan. Şu. Tamam, orada da saklanabilirsin, daha geniş. O dolu.
Kimin ultisi?
Frank. Bekle bekle.
Dolu.
Ultiyle kaçacak. Ya da sen çık oraya geç.
Doluymuş. Geçeyim mi? Frank'a saldırayım mı?
Bilmiyorum, sen bilirsin. Tamam. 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 Sakin ol.
2 kere win aldım.
10 kupa. Toplam 20. Bravo, güzel gidiyor. Aynı taktikle bu maçta da oyna. İlk önce 4 kupa al. Ay, jet yük al. 4 yük. Sonra saklanarak.
Bull var, El Primo var.
Hangisi daha mantıklı? Tamam. Dikkat et Piper.
Var.
Aşağıdan bir geliyor.
Ya gelmesin ya, gelmesin ya.
Sıkıştı. Tamam kaçarsın kaçarsın. Oo, yük mü bastın? Şey, aksesuar mı bastın?
Bastım, sen de gördün, olmadı.
Ama şey, tablette küçük görünüyor ya.
Ayarları ne yapsam mı acaba?
Yok yok.
Yapma. Yapma. Gel buraya. Gelsene. Ne tarafı var? Oho, hep bana saldırıyorlar ya.
Şu anda kazandığın kupa 10'du. Toplam kupa senin 537.
Frank'a saldıracağım ben.
Hakikaten. Tamam, o gaza gitti.
Orada
Niye gittiyse.
öldüreceğim mi?
O orada ölür. Eğer Nita rushlarsa üstüne. Ayvah, arkadan saldırıyor. Kaç kaç kaç.
Olsa ne yapayım?
Frank'ler Nita. Oo, git. Oo.
Al. Hı, al.
<laughs>
Al. O, yap sen onu.
Ne? Gerçek maçta oynamıyorlar ki. Niye bu ayısını?
Dur gelsin.
Oo, ayısı var.
Ah ah ah.
Oo, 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 oo. Olmadı. Bekle ama artı.
Hı, bak bak bak. Bak dondurdu ihanetin sonucu.
Frank de
Artı 2.
500. 539'dasın. 16 tane kupa kazandın. Oo. Ha. Dikkat et. Cidden bu Tick'le şey Dynamite'la iyi oynarsa çok riske giriyor. Ya tamam alırsın.
Alamam.
Nasıl ya?
Alamam.
Dibine girdikten sonra her şey kolay.
Ah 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 Var ya.
Ultiyi boşa kullandırdı. Önünden çek. Kaçarsın. Çekil önünden. Tam neredeyse boşa kullan. Hayır. Al al. O bir maç daha girersin, bir maç daha girersin. Kaç eksi?
5.
534 desin toplam. Toplam kupa sayısı. 12 kupa kastım şu anda. Herhalde bu son maçın. Bitti.
Öyle bir gelseydi onu keserdim de.
Dikkat et.
Gelmedi işte.
Bekle, geliyor. Oo. Aa, neyse.
Bu nasıl ya?
Bekle. Kaç eksi yedin?
5.
Eksi. Nasıl oluyor? Kaçıncı? 11 kupa kastı Ali şu ana dek. Şimdiki kupası da 533. Bugünkü videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de aşağıya küçük yorum yaparsanız seviniriz. Görüşmek üzere.